Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya men la terahul uyunu ve la tuhalituhu zunun ve la tesifuhul vasifun ve la yehafud devaire ve la tufnihil avakibu ya'lemu mesakilel cibal ve mikalel bihar ve adede katril emtar ve adede verakil eşcar ve adede ma ezleme aleyhil leylu ve eşraka aleyhin nehar ve la tuvari minhu sema'un min sema'in ve la ardun min ardun ve la cibalun illa ya'lemu ma fi ba'riha ve la biharun illa ya'lemu ma fi qariha ve fi istikaneti azametihi semavat vel ard. Allahümme ic'al hayra ameli havatimehu ve hayra eyyami yevme elkake fihi inneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme men adani feadihi ve men qadeni fekidhu ve men bega aleyye bimehleketin feehlikhu ve men nesabeli fethan fehussu feti anni nare men şebbe narehu aleyye vekfini ma ehemmeni min emri dünya vel ahireti ve sıddık recai bit tahkiki ya şefiku ya refiku ferric anni külle dıkin ve la tuhammilni ma la etiku inneke entel melikül hakiku ya müşrikal bürhani ya men la yahlu minhu mekanun uhrusni bi aynikelleti la tenamu ve knufni bi kenefike ve ruknikellezi la yuramu innehu kad teyekkane kalbi enneke la ilahe illa ente ve enni la ehliku ve ente me'i ya Rahmanu ferhamni bi kudretike aleyye ya azimen yürce likulli azimin ya alimu ya halimu ve ente bihali alimun ve ala halasi kadirun ve huve aleyke yesirun femnun aleyye bi kadaihi ya ekremel ekremin ve ya ecvadel ecvadin ve ya esra'l hasibin ya Rabbel alemine ve ya erhamer rahimin. Allahümme la tec'al li ayşi kedden ve la li duai redden ve la tec'alni li gayrike abden ve la tec'al fi kalbi li sivake füdden fe inni la ekulu leke didden ve la şeriken ve la nidden inneke ala kulli şeyin kadir ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesiren ila yevmiddin. Amin.
Ey gözlerin görmediği, zanların kuşatamadığı, hiçbir kimsenin vasfedemediği, bir akibetle nihayet bulmaktan ve korku, endişe duymaktan münezzeh olan, dağların ağırlığını, denizlerin hacmini, yağmur damlalarının, ağaçlardaki yaprakların, üzerine güneş doğduğu ve gecenin karanlığının bürüdüğü her şeyin miktarını ve adedini bilen Allah'ım! Semalardan hiçbir semanın, arzlardan hiçbir arzın kendisinden gizlenemediği, hiçbir dağın içerisindekinin, hiçbir denizin dibindekinin bilgisi haricinde olmadığı ve azametinin karşısında arzın ve semaların boyun büktüğü Allah'ım! Ömrümün sonundaki amelimi benim için en hayırlı amel ve ömrümün son gününü en hayırlı günüm eyle. Muhakkak her şeye gücü yeten sensin. Allah'ım, bana düşmanlık besleyip benim için kötülük isteyenlere izin verme. Bana tuzak kuranların tuzağını boz. Bana haksızlık yapıp zulmedenlerin, aleyhime ateş tutuşturanların hakkından gel. Dünyam ve ahiretimle ilgili işlerimde yardımcım ol. Ümit ettiklerimi gerçekleştir. Ey şefik, ey refik olan Allah, beni tüm darlık ve sıkıntılarımdan kurtar. Bana taşıyamayacağım şeyi yükleme. Şüphesiz ki mutlak hüküm sahibi sensin. Kainatı varlığının delilleriyle donatan, hazır ve nazır olmadığı hiçbir mekan bulunmayan Allah'ım, asla uyumayan kudret gözünle beni himaye et. Yardımınla ve sürekli desteğinle beni muhafazan altına al. Yakinen inanıyorum ki senden başka ilah yoktur. Senin himayende oldukça ben asla helak olmam. Ey Rahman olan Allah'ım, bana merhamet et. Bütün zorluklarda yegane yardımcım sensin. Ey azim olan Rabbim, ey alim, ey halim, ey Allah! Benim içinde bulunduğum hali en iyi bilen sensin. Beni kurtarmaya muktedir olan da sensin. Bu senin için çok kolaydır. Bunu bana ihsan eyle. Ey keremlilerin en keremlisi, ey cömertlerin en cömerti, ey hesap görenlerin en çabuk olanı, ey alemlerin Rabbi, ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım, beni geçim darlığına düşürme.
Duamı reddetme. Senden gayrisine kul etme. Senin muhabbetinden başkasını kalbimde yer etme. Şüphesiz sen eşi benzeri ve ortağı olmayansın. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azim olan Allah'ın yardımıyladır. Allah'ım hesap gününe dek Efendimiz Muhammed'e, onun ailesine ve ashabına çokça salat ve selam eyle. Amin.